Rüyaların Dili programına hoş geldiniz. Bugün takipçilerimizin farklı konulara dair bazıları kısa bazıları uzun beş tane rüyasını ele alacağız. Bazı rüyalar kadınlara ait, bazı kadın, rüyalar erkeklere ait. İlginç rüyalar var. Birinci rüyamız şu şekilde. Selamünaleyküm hocam. Aleykümselam diyoruz. Rüyamda Peygamber Efendimiz Hazreti Şit Aleyhisselam ve Hazreti İdris Aleyhisselam'ı bizim evin yanına getirdi. Hazreti Şit Aleyhisselam ile Hazreti İdris Aleyhisselam'ı gördüm sadece. Ellerinde kazma kürekle evin yanındaki toprağı kazıyordu. Ben de sevinçle içimden sahabe olurum diye peygamberlerden birine yüzümü çevirip baktım. Sakalı yoktu diyor. Daha sonrasını hatırlamıyorum ve selam diyor. Rüyanın tabirini şöyle yapalım. Öncelikle şunu belirtebiliriz, belirtmemiz lazım. Rüyada peygamberimizi veya herhangi bir peygamberi görmek kişiyi sahabe yapmaz. Sahabe olmak için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik vazifesini fiilen icra ederken bir mümin olarak onu görmek şartı vardır. Bu diğer peygamberler için aynen geçerlidir. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem vefatıyla peygamberlik vazifesi bitti. Rüyada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem görülmesinde kişi onu peygamberlik şahsiyetiyle değil, kulluk ve Allah dostu olma şahsiyetiyle görür. E, bu konu Süleyman Hilmi Tunahan Hazretleri'nin, Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin ve birçok İslam alim ve evliyasının bu konuda tespitleri var net manada. Ayrıca e, bunun haricinde peygamberler çeşitli mana, hakikat, güzellik ve mükemmelliklerin de sembolleridirler. Mesela Hazreti Yakup Aleyhisselam şefkate semboldür. Hazreti Yusuf Aleyhisselam ümidin sembolüdür. Davut Aleyhisselam mesela açık konuşmanın, beyanının açık olması şeklinde sembol manaları var. Başka boyutları da bunların ayrıca var olduğunu biliyoruz. Bu çerçevede rüyaya baktığımızda Hazreti Şit Aleyhisselam sıra dışılığın sembolüdür. Hazreti İdris Aleyhisselam ise hikmetin, bilim ve ilmin sembolüdür. Ee, Peygamber Aleyhisselam ise hamd hakikatinin sembolüdür. Rüyada kazma ve kürekle toprak kazmak, tefekkür etmek, derin düşünmek ve kendini tanımaya çalışmak manasındadır. Üç peygamberi ve toprak kazmayı beraber okursak, sizde sıra dışı bilgilere erişerek derin tefekkürler yapacak, Allah hakkıyla tanıyıp hamd hakikatini hayatına yansıtacak bir potansiyel var demektir. Rüyada size kişisel gelişim yolunuz, potansiyeliniz gösterilmiş ve öğretilmiş. Onlar gibi olmanız ön planda isteniyor. Ve e, rüyada dikkat edilirse e, Peygamber Efendimiz her ne kadar Hazreti Şit'i ve Hazreti İdris Aleyhisselam getirse de Peygamber Efendimiz ön planda gözükmüyor. Çünkü bir insan önce e, İlimde ve tefekkürde derinleşerek toplumun sıradanlığından çıkıp sıra dışı olması gerekir. Daha sonrasında bu derinleşmesi yol esnasındaki elde ettiği kıymetli bilgilerle Cenab-ı Hakk'ın icraatlarına, yaratıcılığına hayranlık duygusu onda gelişir. Ve bu hayranlık duygusu ne kadar gelişirse o kişi de o nispette hamdı hakikaten yap- yapmaya başlar. E, o yüzden Efendimiz burada ön planda gözükmüyor. Çünkü Efendimizin görünmesi biraz daha aslında ileri bir seviye olarak bakılabilir. Bu, bu yönden bakıldığında aslında size gösterilen bir yolculuktur bu. Önce bilgide derinleş, sıra dışı ol. Ondan sonra diyor Hazreti Peygamber'in diyor ifade ettiği manaya, hakikate erişeceksin denilmiş. İkinci rüya, bu bir hanımefendiye ait bir rüya. Selamünaleyküm hocam. Biz de aleykümselam diyoruz. Geçen gün rüyamda otlayan ama boyunları çok uzun atlar gördüm. Ben de karşılarında durmuş seyrediyordum şaşkınlık ve hayretle. Yorumlarsanız inşallah sevinirim. Tabirini şöyle yapabiliriz. At rüyaları yani çok yönlüdür aslında. Burada birkaç yönünden bahsedeceğiz. Bazen kişinin hayalleri manasındadır. Bu yönüyle bakılırsa e, rüya gösteriyor ki hayalleriniz dünya nimetleri ve lütuflarından besleniyorlar diye anlaşılır. Çünkü insanın hayal dünyası e, dünya nimetlerinden istifade nispetinde güçlenir. Dünyadan bu manada mahrum kalması nispetinde hayalleri de insanın kırılır. Bazen at rüyaları karşı cins anlamındadır. Uzun boyunlu olması tevazu sahibi olduklarını ifade eder. E, otlamaları ise tevazu sahibi ve dünya nimetlerinden istifade eden e, erkekler olduğu manasındadır. Size de böyle olan karakterlere karşı hayranlık olduğu rüyada gözüküyor. Bazı rüyalarda ise at kadınlar anlamındadır. Uzun boyunlu olmaları ise hem güzel olmaları hem de mütevazı olmaları manasına gelir. E, bu tarz rüyalardaki otlak dünyanın refah içindeki geçimi manasına gelir. E, atların otlamaları ise dünya nimetleri içinde, refah içinde istifade eden ama bir o kadar da mütevazi kadınlara hayran olduğunuzu bildiriyor. Evet, zenginlikle tevazu genelde birbirine zıttır. Hem zengin ve güç sahibi hem tevazu sahibi olmak hayran olunacak bir sıfattır. E, rüyada da zaten böyle bir sahne gözüküyor. At rüyalarının başka boyutları da bulunuyor. Kişinin seviyesine göre açılır ve manası da değişkenlik arz eder. Üçüncü rüya, hocam rüyamda bana Ayete'l-Kürsi bu oku bol bol diyorlardı. Bunun anlamı nedir? Bunu e, bu rüyayı soran kişi kitap okumayı seven bir kişiymiş. E, rüyaya şöyle bakabiliriz. Ayete'l-Kürsi Kur'an'ın en büyük ayetidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerin alim ve hafızlarından Übey İbni Kâb'a sorar. Kur'an'ın en büyük ayeti hangisidir? Hazreti Übey cevap verir. Ayete'l-Kürsi'dir ya Resulallah diyor. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah ilmini mübarek kılsın buyuruyor.
Ayete'l-Kürsi yaratılışın temeli olan hakikatleri anlatır. Hem Allah'ın doğrudan isim ve sıfatlarıyla e, sıfatlarını bildirmekle onu tanıtan bir ayettir. Hem Allah'ın her şeyi ilmiyle yarattığını ve idare ettiğini kürsü sembolüyle ifade eder. Hem Allah'ın yarattığı şeyleri koruyuculuğunu da işler. Dinin temeli olan tevhidi on bir cümlesi de ile de işlemektedir. Bu açıdan Ayete'l-Kürsi'yi bol bol okumak hem imanı kuvvetlendirir, hem kişinin duygu, düşünce ve fizik yaşantısının dengeye gelmesine vesile olur, hem tevhidin hayata geçirilmesine yardım eder, hem tecrübe ile sabit olduğu üzere ve rüya, örnek rüyaların da bildirdiği üzere kişinin nefsini de ıslah eder, İnsan egosunu da eritip kişiyi bencillikten kurtarır. Hem kişiyi maddi ve manevi belalardan, sıkıntılardan da kurtaran bir yön, yönü de bulunmaktadır. Ayrıca kitap okuyarak elde edilen bilgilerin akıldan kalbe, ruha ve diğer yönlere indirilmesine vesile olarak kişiyi rüşte erdiren bir rolü de bulunmaktadır. Ki Ayete'l-Kürsi'nin hemen arkasındaki ayet insanın doğruluğa sarılmakla egodan sıyrılarak rüşte ermesinden bahseder. Ayete'l-Kürsi'nin böyle yüzlerce başka yönleri de bulunmaktadır. Rüyada size bol bol Ayete'l-Kürsi oku denilmesi, bütün bu yönlerin sizde zaman içinde gerçekleşmesi ve oluşması için bir yönlendirmedir. Anlamasak da bu etkiler meydana geldiğine dair milyonlarca kişinin tecrübesi bulunmaktadır. Dördüncü rüya, bu da galiba bir hanımefendinin e, sorduğu bir rüya. Ölen birinin ekmek istemesi ne anlama gelir acaba? Bana da çarşıdan ekmek alır mısın demesi. Tabirini şöyle yaptık. E, kendisi için yapılacak hayırlar, kelime-i tevhid okuması gibi şeyleri talep etmiş. Sizin okumalarınız, dualarınız, hayırlarınız ona iman ekmeği oluyor, onu doyuruyor diye anlayabiliyoruz. Yani bir manevi gıda oluyor aslında kendisi için. Bu yönde çok zaten rüyalar var. Kardeşimiz şöyle bir cevap verdi. Allah razı olsun, razı olsun hocam. E, ona karşı kırgınlığımı yenemiyorum diyor. Aslında affettim dilimle desem de kalbimde hala yaşıyorum. Demek benden dua bekliyor. Rabbim kalbimdeki kırıklıkları affet, affettirsin. Rüyamı doğru tabir ettiniz diyor. E, hemen de dönüş yaptınız. Allah razı olsun demiş. Diğer bir rüya. Bu da yine bir hanımefendiye ait. Diyor ki rüyamda amcamı zayıf ve yaşlı olarak görüyorum diyor. Kısacık bir rüya zaten. E, rüyayı şöyle tabir edebiliriz. E, ilk planda gerçekten fiziksel olarak amcasıyla alakalı olarak rüya eline, ele alınabilir. Çünkü bu tarz e, rüyalarda bulunuyor.
Amcanızın zayıflaması manevi yönden gerilediğini, imani boyutta bir zayıflama yaşadığını bildirir. Rüyada normalde olduğundan daha kilolu ve göbekli olmak kuvvetli iman sahibi olmayı ifade eder. Bu rüyada görüldüğü üzere de normaldekinden daha zayıf olarak görülmek de tam tersine imani boyutta zayıflamayı, e, bu manada dünyevileşmeyi bildiren bir e, sembol olarak anlaşılabilir. Kişinin rüyada olduğundan yaşlı görülmesi ise manevi açıdan yıprandığını veya günahlarla ruhunu zedelediğini ifade eder. Eğer amcanız için bu durumların hiçbirisi söz konusu değilse rüya bu durumda sizinle ilgili olur. Mesela bu da rüya yorumlamada bir usuldür aslında. Ön planda dıştaki bir kişiyle ilgili bir rüya görülmüşse onun onunla ilgili olarak rüyada bir mesaj verilmiştir diye anlayabiliriz. Neden bu peki gösteriliyor denilirse şundan dolayı, demek ki o konuda biz ona yardımcı olabilecek bir durumdayız anlamına gelir. En azından dilimizde olmasak da, yardımcı olamasak da kalbimizden geçireceğimiz dualarla bu manada destek olabiliriz demektir. Ee, içsel manada baktığımızda ise amca ilim anlamındadır. Fakat evrensel boyutta ve değişmez net bilgi anlamındadır. Amcanızın zayıflaması ise bilgi yönde zayıfladığınızı, eskiye göre daha az okuyup daha az düşündüğünüzü ifade eder. Amcanızın yaşlı olması ise bilgilerinizin ya yaşanmadığı için veya işlenen günahlardan dolayı yıprandığı anlamına gelir. Bu boyutuyla rüya sizin için bir ikaz mahiyetinde olur. Evet, bugünkü programımızın sonuna geldik. Ee, rüyalarınız hakikate giden caddeniz, hakka erişen yolunuz olsun. Kalbinizin selametine, ruhunuzun saadetine vesile kılınsın. Allah'a ısmarladık.